Arkadaşlar merhaba. Yeni videodan herkese hoş geldiniz. Ee, bisiklette yola çıktım. Bugün tek çıkmadım. Ee, yanımda bir arkadaşım daha var. Mehmet.
Selam.
Ee, Mehmet'in de bir kanalı var. Kanalın ismi neydi?
Aklı fikri gezmek.
Aklı Fikri Gezmek.
Bekliyorum kanalıma hepinizi. <laughs> Yollardayız, geziyoruz.
Ee, Mehmet'le beraber biz önceden Telekom'da beraber çalışıyorduk. Ondan sonra bugün dedik ki bir tura çıkalım. Ee, biz merkezden çıktık aslında. Şimdi bir mola verdik. Çeşme var. Çeşmede işte elimizi yüzümüzü yıkadık. Biraz terledik falan. Ondan sonra işte malzemelerimizi aldık. Alışveriş falan yaptık. Şimdi yukarılara gideceğiz. Yukarılarda tekrar görüşürüz. Ee, oralarda işte bir mini kamp yapacağız.
Bu kadar kaldırım yeter herhalde.
Aynen. Muhabbet sohbet.
Düşük şey ya, düşük kalıyor da koltuğu kaldırdım.
Ne ya?
Yoksa şu gidon alçak olduğu için eğilmek zorunda kalıyorum. O yüzden koltuğu biraz kaldırmak gerekiyor.
O, ona var ya yükseltici alacağım. Bak ben aldım. Bak.
Olabilir.
Şu var ya yüz elli lira mı ne? Tamam mı?
Şeyle açılmaz mı ki?
He?
Ee, ne deniyor ona?
Alyan.
Alyanla açılmaz mı bu? Alyanla yükseltmedim sen bunu.
Hayır.
Ha, ekstra şey gerekiyor. Parça gerekiyor.
Koyuyorsun direksiyon üstü ekstra. Ha? Direksiyon üzerine oturtuyor.
Ha, o herhalde sabit parça değil mi?
Sabit, o şey yapmaz. Onu çıkartacaksın. Bak alyanla. Buradan söküyorsun. O parçayı buraya koyuyorsun. Üstünü direksiyona oturtuyorsun.
Hmm.
Öyle bir şey.
Yani o zaman öyle yapalım.
Aynen.
Yani ben yeni başladım bisikletçiliğe.
<laughs>
Ee, Barış Bey'in tavsiyeleriyle bakalım inşallah. Artık bisiklette de video atacağım.
Aynen. Aynen. Öyle işte arkadaşlar. Tekrardan görüşürüz. Biraz terli olabiliriz. Kusura bakmayın. Her şey doğal. Hadi görüşürüz. Devam edelim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Mehmet arkadan geliyor. Şimdi köyün içinden geçeceğiz bir tane. Köyden sonra tekrar bir ana yola bağlanacağız. Devam edeceğiz. Yukarıda ormanın kenarında dereler var. Oralarda bir kamp yapacağız. Devam ediyoruz. Hadi görüşürüz. Devam.
Evet, şu an bir köy yolundan gideceğiz. O köyün ormanın kenarı harika. Şu an bir yer bu. Şöyle yapmak anladım. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Sağ olun. Zaten tam olarak burada yapıyorlar.
Evet. Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Yorulmuş gibisiniz Barış Bey.
Aynen. Aynen dört kilometreye yaklaştık.
dört kilometre gidince nefes almalar başlıyor.
Ay bayır yani eğim çıkıyoruz. Buradan belli olmaz. Gerçi de ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu yol yüzde yedi falandır. yüzde yedi falandır eğimi yani tahminimce. Oradan geliyoruz da bir mola verelim yine. Şurada bir oturalım. Dinlenelim.
Gideceğimiz yol istikametinde neler var?
Şimdi şu yoldan bir dört yüz beş yüz metre gideceğiz, tamam mı?
Evet.
Ondan sonra Yedigöller ana yolu var. Oraya bağlanacağız. Oraya bağlandıktan sonra devam edeceğiz. Orası artık sürpriz. Onu gidince görürüz.
Yedigöller yolu dedim, beni bir beni bir heyecanlandırdın.
Yedigöller yolu. <laughs>
Gerçekten. Oraya hep arabayla gitmiştim çünkü.
Bak sesi duyuyor musun?
Ve aşağıdan da derenin sesi geliyor.
Dere var aşağıda.
Dere mi var? Aynen.
Dere görünmüyor da dere var orada. Ses geliyor. Belki ineriz ya. Ama nasıl ineceğiz baksana.
Ama ileride buranın devamı vardır herhalde.
Vardır ya, dere var var. Neyse şurada bir şey yapalım.
Dere, ırmak, artık doğayla ilgili aklınıza ne gelirse bu yol üstünde.
Ee, şurada bir biraz mola verelim. Su falan içelim.
Suyumuzu içelim de yakıtsız kalmayalım.
Aynen.
Çünkü full bayır çıkıyoruz.
Aynen.
Ben daha hiç düz neredeyse görmedim yani. Çok az bir düzlük oluyor. Ondan sonra vitesi düşürüyoruz.
Ha? <laughs>
<laughs> O yüzden
İyi bakalım. Görüşürüz o zaman arkadaşlar.
görüşürüz diyelim aynen.
Evet arkadaşlar. Yedigöller ana yoluna bağlandık. Yolumuz asfalt. Devam ediyoruz. Şu aşağıda sulama yapılıyorlar. Mısır, mısır herhalde değil mi? Karışık. Aynen. Hava sıcak olsa da şu an saat beş çeyrek geçiyor. Yakıcı sıcak geçti. O yüzden şu an gayet tam bisiklete binmelik hava var. Karnımız acıktı. Artık ileride bir yer bulup şey yapacağız.
Yemek molası vereceğiz. Yemek yememiz lazım. Oraya doğru gidiyoruz. Yolumuz böyle. Muhteşem bir yoldan gidiyoruz ya. Hadi bakalım. <laughs>
Kafam karıştı su lan o.
Hayır, buradan buradan. Şuradan doldur. Çay suyumuzu. Şurada da inekler var arkada.
Hmm. Aa, bu boru çıkıyor o zaman lan.
İçine sokuver ya şeyi, dibine batır.
Şöyle dolduralım.
Doldur ya. O daha su ya, bir şey olmaz.
Daha suyu.
Tertemiz. Baksana.
Dışını da yıkayıveririz. Zaten bu su devamlı devir daim olduğu için temizdir.
Temiz temiz.
Hmm. Şöyle dışını yıkayıverelim.
Tamam mı?
Tamam.
Devam edelim. Kolay gelsin.
Sağ ol abla.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Köpekler doğru yıkıyor. Yavaş gittiğimiz için köpekler saldırmıyor.
Aynen.
Çünkü tekerleğin dönmesi köpekleri başını döndürüyormuş.
Aynen.
Ama hızımız yavaş olduğu için köpekler pek sinirlenmiyor dostlarımız. O yüzden köpeklerin yanından geçerken yavaş geçmenizi, hatta durmanızı tavsiye ederiz.
Tamam. <laughs>
Ama durmadık, biz yavaş geçtik. Şu an burada şey var.
Biçer var.
E, reçberlik derler köy yerlerinde.
Ne derler?
Reçberlik, yani reçberler bu insanlar.
Aynen öyle. Güz güz diyorlar, güz.
Samanı harman, sılaj makine, harman makinesinde harmanlıyorlar.
Aynen.
Toz halinde hayvanlara yeme, yemeleri için hazır hale getiriyorlar.
Sağdan gel. Evet arkadaşlar. Şimdi kamp yapacağımız yere doğru gidiyoruz. Bisikleti elimize aldık. Çünkü buralar şey dikenli falan. Ha, burada araba varmış ya. Hacı burada araba var.
Ha, yer kapmışlar mı?
Ha, yeri kapmışlar.
İlerlerde yok mu?
Diğer yere gidelim. Diğer yere gidelim o zaman.
Ama yine elimizde işte çok.
Aynen aynen elimizde. Diken falan olursa lastiği yararız. Hadi bakalım. Diğer yere bakacağız. Burası dolu.
Şimdi arkadaşlar ana yoldan çıktım tekrardan. Tekrardan bir yere girdik. Şu tarafta arabalar vardı. Onları rahatsız etmeyelim diye. Şimdi kendimize yeni bir yer bulacağız ama bisikleti şuraya bir koyayım. Şöyle bir kendimize kamp alanı bakalım bir. Bisiklet dursun orada. Yorulduk ya. Şurada dere su akıyor ama bize gölge bir yer lazım. Gölge bir yer, biz öbür tarafa bakalım. Neyse. Yeri buluncası tekrar görüşürüz. Bir bakalım be. Burası iyi mi? Gölge.
İyi.
Evet arkadaşlar.
Acıktık.
Geldik. Şimdi
Bir çay demleme zamanı geldi ya.
şunu bir yer yapmamız lazım ya. Burası gerçi
Taş falan getireyim mi altına?
düzgün ya, burada durur bu.
Hmm.
Şimdi şunun içinde kahve var. Çay var.
Morakniv marka. Ağaç soymak için falan.
Evet.
Bıçak. Biliyorsun Morakniv iyi marka. Sana da tavsiye ederim. Böyle kavraması falan çok güzel.
Az bir su ekleyeceğim ya. Az bir şey ekleyeceğim çünkü iki tane çay var. Şey. Bunu da şey yapıyoruz. Hacı. Önce suyu kaynatıyoruz.
Sonra
Kaynadıktan sonra çayı içine atıyoruz.
çevreyi kirletmemeye dikkat edelim.
Aynen.
Ve e, yer ateşi falan, kesinlikle ateş yakmayın arkadaşlar. Doğayı koruyalım.
Malzemeleri çıkar.
Çıkaralım. Zaten bir soğuk içeceğimiz vardı. Hala soğuk.
Birer tane kütletelim mi bunu?
Olur. Yiyeceğimiz de var. Bardaklarımız da şu. Şöyle. Şimdi göstereyim.
Bunları sonra yeriz değil mi?
He, en son yemek yedikten sonra yeriz.
Ekmek var. Ekmeğimiz, zeytinimiz, domatesimiz, salatalığımız var.
Vallahi bayağı ben de acıktım ya.
sekiz kilometredir pedal basıyoruz arkadaşlar. Kolay değil yani. Bazı yerde elimize alıyoruz, çok bayır. Dinlenmemiz de gerekiyor. Ama kondisyon isteyen bir şey. Buradan sonra yok değil mi? Geri döneceğiz.
Yok. Dönüş rahat.
Evet.
Şöyle yarım yarım yapalım ya.
Ha, ben öyle yapmayacağım ya. Bunu parçalayacağım. Öyle sen benim yiyeceklerimi elime verirsen yerim ben.
Al bir tane. Çay kaynadı ya.
Yok ya.
Böyle bu. Evet arkadaşlar, biz karnımızı bir doyuralım. Çayda görüşürüz. Arkadaşlar biz yemekleri yedik. <clears throat> Menümüzde ne vardı? Onları aslında göstermedik de fazla. Zeytin, peynir, domates, salatalık,
Pe Zeytin. O kadar.
ekmek.
Ekmek.
Ondan sonra çay yaptık şimdi. Çayımızı içiyoruz. İşte muhabbet ediyoruz falan. Eski günlerden bahsediyoruz.
Bu arada biz iki bin on sekizden beri tanışıyoruz. Az önce bahsettiğim gerçi videoda değil mi?
Aynen. Telekom'da beraber çalışıyorduk.
Ee, şöyle sağ olsun bana işi öğretendir kendisi. Burada kendisine zaten çok yardım oldu sağ olsun. Oryantasyon önemli biliyorsunuz. Ve kiminle yaptığınız da çok önemli. İyi insana denk geldiğiniz zaman iyi oluyor. Ondan sonra böyle oturuyorsunuz beş sene ama o oryantasyonu veren illallah biri ise bir daha yüzünü görmemek için elinizden ne gelirse yapıyorsunuz.
Aynen öyle. Benden en çok ne öğrendin Hacı? Hı?
Şöyle ne öğrendim? Haya, şey, kafaya çok takmamayı.
<laughs>
En büyük öğrendiğim şey o. Yani
Bir de doğal olacaksın değil mi?
<clears throat> stresli bir şeydi. Stresli bir işti. O yüzden
Aynen, bizim çok stresliydi ya. Günde yet.
kafaya çok takıyordum. Takmamayı öğrendim. Ondan sonra bir iki üç sene çalıştım orada. İki, iki yıla yakın. iki üç sene demeyeyim mi?
Hmm.
Çok iyi bir yerde oturuyoruz ya şu anda gerçekten.
Aynen.
Şu, şu taraf da çok iyi yani şu
Arka taraf görmüyorsunuz ama arka taraf çamlık. Burada küçük bir dere akıyor, su akıyor işte. Derenin
güneş bu tarafta ve dalların arasından çok az geliyor yani, o yüzden gölgedeyiz.
bisikletler zaten karşıya çektik işte.
Bisikletler orada.
Dinleniyoruz, muhabbet ediyoruz işte, öyle sohbet ediyoruz.
Şimdi şey, en güzeli buraya çıkmak zordu ama full bayır yani, full bayır aşağı.
Aynen, buraya bayağı zor çık.
Merkeze inişimiz kolay olacak.
Giderken bayağı şey rahat gideceğiz. Dinlenmiş gideceğiz zaten.
Evet.
Durumlar bu şekilde. Yine devam ederiz.
O zaman
Aha, silah atıyorlar.
her şeyi aldık herhalde.
Güzel mi? Tamam mı? Gidelim. Evet arkadaşlar. Kampımız bitti. Şimdi biz dönüş yoluna geçiyoruz tekrardan. Ee, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğenmeyi unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hadi gidelim. Şöyle çaprazlama çıkartalım.